Web sitenizde bulunan herhangi bir içeriği düzenlemek için öncelikle içerikleri listeleyiniz. İçerikleri listelemek için içeriği düzenlemek istiyorum seçeneğini seçebilir ya da üst menüden içerikleri listele bağlantısına tıklayabilir ya da sağ alt köşede bulunan sıralama simgesine tıklayabilirsiniz. Açılan sayfada düzenlemek istediğiniz içeriği bulun ve sağ tarafındaki işlemler tablosundan düzenle simgesine tıklayın. Burada değiştirmek istediğiniz tüm alanları düzenleyebilirsiniz. Örneğin içerik başlığını değiştirebilir, içeriğinize dair kısa açıklama metni girebilir ve içerik metni alanınızda düzenlemeler yapabilirsiniz. İçeriğiniz için girmiş olduğunuz ön izleme fotoğrafını ekranda gördüğünüz şekilde düzenleyebilirsiniz. Yeni bir görsel eklemek isterseniz, yeni resim yükle bağlantısına tıklayabilirsiniz. Düzenlemekte olduğunuz içeriğin gösterilmesini istediğiniz alanları değiştirmek isterseniz, bu içerik nerede görünsün seçeneğine tıklayınız. İçerik konumu tablosunda içeriğinizin hangi başlıkların altında gösterileceğini belirleyebilirsiniz. Örneğin düzenlediğiniz içeriğin duyurular başlığı altında gösterilmesini istiyorsanız bu listeden duyurular seçeneğini seçebilirsiniz. İçeriğinizi web sitesinin özel alanlarında yayınlamak isterseniz, ekranda gördüğünüz tablodan ilgili seçenekleri seçebilirsiniz. Web sitenizin özel alanları hakkında daha detaylı bilgi almak için, web sitesinin özel yayın alanları isimli eğitim videomuzu izleyebilirsiniz. Düzenleme işlemleriniz bittikten sonra sağ alt köşedeki Kaydet butonuna basarak devam edebilirsiniz. Açılan sayfada düzenlediğiniz içeriğe yeni fotoğraf ya da video yükleyebilir, içeriğinize bir alt başlık ekleyebilirsiniz. Yukarıda bulunan fotoğraf ve videolar sekmesine tıklayarak içeriğinize ait galeriyi düzenleyebilirsiniz. Yönetim panelinde yapabileceğiniz işlemleri öğrenmek için eğitim videolarımızı izlemeye devam edebilirsiniz.